Almanlar borçlarına hiç sadık değil abi. Burada iki tane üç tane Almanla para alışverişim oldu. Birisi için alışverişini ödemiştim kredi kartımdan. Hiç unutmuyorum, otuz yedi otuz sekiz euro civarında bir şeylerdi. Adamın yerine ödedim. Daha sonrasında bana parayı verirken hem geciktirdi hem de parayı verme esnasında parayı kesik attı. Söyledim, dedim ki bak dedim ben sana otuz sekiz euro şu bu ödedim. Kredi kartını da gösterdim. Yok o benim alışverişim değildi, ben çok iyi hatırlıyorum otuz beş euroydu falan deyip paranın üstüne yatmaya çalıştı. Onu öyle geçirdik. Ona direkt tamam dedim, otuz beş euro olsun hadi, ne koparırsak kârdır, üç euronun peşine düşmeyeyim dedim. Daha sonrasında yine birinden beş euro, bakın beş euro çok çok küçük bir meblağ. beş euro bir alışverişimiz oldu. beş euroya ihtiyacı vardı, verdim. iki gün sonra üç gün sonra sordum, dedim beş euroyu ne yaptın? Ya dedi parayı kaybettim, şöyle oldu böyle oldu dedim. E tamam kaybetmiş olabilirsin, kaybettin. E nerede param? Yok abi, paranın üstüne yattı. Daha sonrasında parayı sorduğumda tamam dedi, vereceğim dedi. Ondan sonra denk gelemedik. Instagram'dan beni takip ediyor. Benim postlarımı beğenmesine rağmen beş euromu vermiyor. Bakın ben beş eurosunda değilim. beş euro param abi hiç umurumda değil. beş euro dediğin nedir? Ama maalesef Almanlar böyle. Paralarına hiç sadık değiller. Bir Alman arkadaş bana kahve almıştı. Tamam dedim, ben sana geri bir kahve alırım ya da kahve parasını veririm. O kahveyi bana on kere sordu. on kere kahve alacaksın mı? Kahveyi ne zaman alacaksın ya da